Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda TÜBİTAK bursundan bahsedeceğim. TÜBİTAK hangi bölümlere, hangi şartlarda burs vermektedir ve bu bursumuzun miktarı ne kadar, onlardan bahsedeceğim. TÜBİTAK fen bilimlerini ve sosyal bilimlerini desteklemek amacıyla fen bilimleri ve sosyal bilimleri bölümlerine iki bin T L'ye kadar burs vermektedir. Hemen burs şartlarımıza geçelim. Eğer T Y T'de ham puan olarak ilk yirmi beş bindeyseniz ve Türk Dili Edebiyatı, felsefe, tarih, coğrafya, sosyoloji, antropoloji, arkeoloji, sanat tarihi, arkeoloji ve sanat tarihi ve son olarak da ilahiyat bölümlerine yerleşip kayıt yaparsanız bu bursu almaya hak kazanırsınız. Ya da Y sayısalda ilk yirmi beş binde olup astronomi uzay bilimleri, matematik, fizik, kimya, biyoloji bölümlerine yerleşip kayıt yaptırırsanız da bu bursu almaya hak kazanırsınız. Ve yerleştiğiniz sıralamaya göre de burs miktarı değişiklik göstermektedir. Eğer ilk beş bin içinde yerleşip kayıt yaptırırsanız aylık iki bin T L, beş bin bir ile ilk on bin içinde yerleşip kayıt yaptırırsanız bin beş yüz T L, eğer on bin bir ile ilk yirmi binde yerleşip kayıt yaptırırsanız bin T L ve son olarak da yirmi bin bir ile yirmi beş bin içinde yerleşip kayıt yaptırırsanız da aylık yedi yüz elli T L TÜBİTAK'tan karşılıksız burs alırsınız. Ve son olarak bu bölümlere başarılı bir şekilde devam ederseniz TÜBİTAK bu bursu size eğitim hayatınız boyunca vermeye devam edecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip Rehber Hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.